Anlamayın. Yumurta savaşları oynamıyorum. Süper kahraman fabrikası oynayacağım. Ama yanımda sürpriz bir konuk var. Kim var? Kardeşim var. Neredesin lan? What? Aynı şeye gelmemişiz, durun. Onu getireyim sonra. En sonunda vurdum Ömer'i. Ömer neredesin? He, şurada olacak. Lan ne yapıyorsunuz? Kim patlatıyor burayı? Neyse, ben karakterimi seçiyorum. Şimdi hangi karakteri seçeyim? Kaptan Amerika. Bu arada ben bu oyunu birkaç bölüm çekerim. He, bir de söylemek istiyorum. Bilmeyenler için bu şöyle bir şey. Oyuna 200 parayla başlıyorsunuz. Oyunda ilk önce böyle kendinizi geliştirmek için makineler açıyorsunuz falan, işte para topluyorsunuz ister ister. Ömer sen nereye gidiyorsun? Duvarlarınızı yapıyorsunuz falan filan. Eğer oyunun nasıl bittiğini görmek istiyorsanız sonuna kadar izleyin videoyu. Lan gel buraya. Sen de karşınızdaki Spider-Man benim kardeşim. Gel buraya. Gel. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun sen? Oyun ne zaman başlayacaksa artık. Tamam, seçti. Benim karakterim konuşamadım. Benim karakterim seçili. 1, 3 saniye sonra 2, 1. Lan dur. Ömer sen hangi karakteri seçtin? Tamam, Ömer önce adammış. He, bu arada neyse unuttum ya. Şimdi ben bunu fark ettim. Bunu aldıktan sonra direkt ikincisini alamıyoruz. Otomatik direkt bunu alacağız. Sonrasında çıkanlar, yani bir şey aldınız mı yenisi çıkıyor. Öyle bir şey bu. Of. Ben birkaç tane oynadığım için bazılarını biliyorum. Bilmediklerimi, yani yapmadıklarımı yapacağım. Genellikle Kaptan Amerika'yı sevmem ama video için yapacağım. Sizin için. Tamam dur. Bir dakika. Eğer sol yok lan sol. Evet, sol üstte bakarsanız paramı göreceksiniz. 80 TL var. Ben bu parayla tabii ki de makineler falan filan işte şeyler alıyorum. Dropperlar alıyorum. Ama reklam değil ki. Tamamdır. Bir dakika lan bakayım. Heh. Oğlum senin burada ne işin var? Git çalış. Bak paramı çalıyor. Seni gebertirim ha. Gel buraya. Git çalışsana, yanımda mısın sen benim? Tamam. Örümcek adam olmuş. Spider-Man. Tamam, bir an sandım başkası da geliyor beni soyuyor. Yeter lan, bırakın ben bari gelişim ya. İlk oynadığımda beni Thor rahat bırakmamıştı da. Oradan hala korkum var.
Dekorasyon alalım. Ne işimize yarar? Aa, ekipman dolabı. Ekipman dolabı nedir? Açınca göreceksiniz. Ekipman dolabı şöyle bir şey. Normalde ben en başta normal dolap sanmıştım ama başından beri silahmış. Allah'ım da oh mermileri. Gel lan buraya. Gel sen de benden silah al. Gel. Ömer gel. Gel buraya, önce geber sonra git. Vuramıyorum ki düzgün. Heh. Bir kere vurdum lan seni. Daha çok vuracağım, gel. Hadi git silah al. Allah! Savaş çıktı. Tabii ki de videonun sonunda oyunu bitirmeden savaş yapacağız. Tamam lan, tamam. Paramı çalma sana. 6 TL kalmış, defol git. Bir dakika lan. Görüşürüz. Param bana emanet. Bak bunu yapmadan önce düşüneceksin. Hadi 180. Aa, bak adam ol. Lan ne yapıyorsun? Dursana be. Bak içinden geçerim çocuk. Allah'ım yarabbim, bu nasıl bir çocuk ya? Bana nasıl bir kardeş denk geliyor ya? Al şu duvarı. Gelmesin Ömer, kapı koyacağım buraya. Kapı ne kadar? 400. Hemen al buradan parayı. Lan para ver bana. Çalışın lan. Aa, yeni şey gelmiş sana. Şunu da alayım artık Ömer. Gel lan adamsan gel. Gel. Adamsan gel. Korkak gelen. Neyse. Oyun böyle bir şey. Dur lan ben ne dedim he. Ben en iyisi gelişip geleyim. Her zaman videoda gelişip geliyorum be. Hadi be, hadi be. Evet gençler, biraz geliştirdim. Ses geliyor mu? Evet geliyordur. Bir tane daha duvar alacağım. Sonra ekipman dolabı dediği aslında kostüm. Burada kostüm yapsaydınız daha iyiydi. Lan niye olmuyor? İnternetim mi gitti lan? Hop buradayım. Adımdan sonra Kaptan Amerika lan. Kanalımın ismi de budur. Kanalımın ismi bundan sonra Kaptan Amerika, hadi. Geçen kanalımın yerini değiştirdim başka bir yerde. Bundan sonra Kaptan Amerika'yım ben. İsmime bakmayın orada yazan. Lan. Tamam, yeni duvar istiyor. Alırız babam. Bu arada Ömer'le ara sıra büyük tartışmalar yaşandı. Dur ben bir kere daha uğrayacağım ben bu çocuğa ya.
Lan merdiveni aldın mı? Sana diyorum. Lan aç kapıyı. Aç. Aç bak yanına ışınlanırım.
Şey, o zaman bana kaptan Amerika kostümü ver.
Gel al.
Ben bir de
Dur önce sen aç. Aç.
açayım.
Hani? Düzgün açsana. Heh. Allah bismillah.
<laughs>
Sen neyi açmamışsın? Merdivenler yok.
Merdivenler burada.
Yukarıda mı? Dur. Geliyorum. Bakalım. Gençler. Ömer daha kostümü bile almamış. Ömer daha merdiven şeyini de almamış. Tamam gel. Gel hadi gel gel gel. İzin veriyorum gel Kaptan Amerika gel. Aa, nasıl da iyi bir abim de yardım ediyorum. Lan bunları benim evime kim koymuş lan kır lan. Kim lan benim evime koymuş lan? Kim tırmanmaya çalışıyor lan? Bak seni yakalarım ha. Gel al. Yukarıda yukarıda ben de mermi alayım. Mermim sürekli bitiyor ya.
Kapalı.
Pardon dur.
Bunları
He tamam merdivenler şurada. Hadi git. Gel yukarıdan atla gel. Yukarıdan seni izliyorum diyeceğim de. Aa pardon ya o bekçiymiş. Ekipman dolabı. Bu ne işe yarıyor? Tamam dur. Ömer ilk defa bir videomda yer alıyor. Ömer gel. Bu ne işime yarıyor? Vur bana. Belki korumadır. Kalkan mı? Vur. Vur. Vursana. Paramı alma. Vur.
Nasıl?
Hiç canım gitmedi. Neredeyse bir tane canım gitti. Bir tane daha vur. Hadi hadi hadi.
Ne? Neden?
Vur vur. Hadi vurmanı istiyorum hadi.
Ne var ya?
Harbi lan işe yaramıyor ki bu. Bu ne işime yarayacak? Tamam gel hadi gel.
Ben burada bir şey kaldı.
Tamam gel. Evet evimdeyim. Hayır kendi evimdeyim. Evet beyler. Ay gençler. Ne beyler lan biz genciz. Şimdi ne aldıklarımı göstereyim. Şimdi makineyi göstereyim nasıl arttığını. Şimdi burada üstünde yazıyor. Küçük üretim ekipmanı normalde dropper. Artı 2 para falan filan. Burada küçükleri var. Burada orta var. Üretim ekipmanı yani dropper 8 artı 8 yani 8 para veriyor bana. Nasıl bu kadar çok para birikiyorsa. Yukarı gelince burada 24 vereni yeni açtım. Burada da 8 tane. 24 veriyor bu en büyükleri. Başka yani büyük yok. Şöyle sadece büyük olsun. Tamam gel. Tamam gel. Ha bu hızlandırıyor beni.
Değil mi?
Tamam gel. Hızlandırıcım oldu lan.
Sana da
Flash koysaydınız da. Ha doğru lan bu Avengers değil mi?
Tamamdır, hızlandık, hızlandık. Şu bir şey daha alacağım. Videoyu kapatır mısın? Tamam. Neyse. Tamam dur geleceğim, dur dur. Çıldırma çıldırma lan. Geldim geldim. Yaşlıyız lan. Ayaklarımızı alıyor al. Bu arada videonun sonunda neden uzun zamandır kaç gündür video gelmediğini de söyleyeceğim, göstereceğim. Evet. Tavan için 2600. Üçüncü katta bitiyor bu arada. Bitmesini görmek istiyorsanız sonuna kadar izleyin videoyu. Başta da dedim. Çünkü sürpriz yani. Yani <clears throat> söyleyemiyorum ya. Oyunda bir kazanma şekli var yani. Kazanabiliyorsunuz. Bu bir dropper ama neden kazanıyor? Yarışma falan değil. Hayatta kalma değil. Takılma değil. Tamam tamam bağırma Allah'ın cezası. Al. Paramı da çalıyor ya. Açmıyorum lan. Seni geberteceğim, sen çok yaramazsın. Ay göremiyorum. <laughs> Tamam abi. Tamam gel gel. Dur. Tamam lan tamam. Dur bir dakika, seni buradan vurup geleceğim. Olmuyor. Al. Bağırma lan bana. Senden büyüğüm ben, artist. Evet gençler, şu anda 3. katı satın aldım. Duvar bir tane alalım. Artık kimse tırmanamaz. Evet gençler, az kaldı o oyunun bitmesine, kazanmaya. Şuradan biraz ortadan araklayayım parayı. Tabii ki de Ömer'le kapışmada eminim ki ben her türlü kazanırım. Ömer GG. Ömer daha merdivenlerini almamış. Örümcek adam ama nasıl tırmanacağını bilmiyorum. Ben oldum, tırmandım. Ömer IQ eksi 55.000. Eksi 55.000. Eksi 55.000. Lan birisi elimde ne? Dur lan. Örümcek adamın süper gücü zıplamaktı böyle. Uçuyordu hayvan gibi. Onu kullanarak gelmiş birileri paramı mı çalmış? Benim paralarım nerede? He.
Oy. Valla çok kaçtı valla.
Tamam. Tamamdır gençler. Şimdi duvarları bir tamamlarsak sevineceğim. Bir de ışınlanma şey diye bir şey var. Nerede o? Tamam ya, şu şeyi de alalım makineyi. Hop büyük. 9000 mi? Ben uyuyormuşum abi ya. Hop duvar sonrasında eminim ki çatıyı yapacağız. Çatıyı alınca oyun bitiyor. Oyunun bittiğini görmek için tabii ki de dediğim gibi izleyin. Doğru ki de oyunu bitirmeden önce Ömer'le son kez savaşacağız. Evet, aşağıdan paramızı da alalım.
Hop, bu da gitti. 2000 2000. Lan artık çekin şunun önünden ya. Oha lan. Abi. Tavan alacağım. Sadece ortası boş ama. Şuraları kapalı. Garip bir tavan. Bu arada tavan alınca oyun bitiyor. Evet, portala girince ne olduğunu göstereyim size. Oyunun ortasındaki yüksek bölgeye giriyoruz. Burada ise 2250. Neden 2400 değil?
Ama senin evine geliyor.
Gebertirim seni. Lan burada birisi var. Aa ya ağzına tüküreyim. Lan paraları almış çakal. Lan bırak lan o paralar bana ait. Ben buraya boşuna mı geldim ya?
Oha, ışınlama şeyini almış.
Sana ne? 2000 2000 2000 daha alalım. 2250. Böyle böyle tabii ki de kasabiliyor insan. Lan kendisi de attı. Seni gebertirim bak. Ha, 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 ha. Bana Iron Man saldırıyor. Oo, bu arada yüksekten düşünce hiçbir şey olmuyor. Çok güzel. Ha bir dakika lan, bu Ömer değil mi? Neyse. Burası açık tabii ki de. Bu kimin artık Allah bilir. Bunda tabii ki de TNT atıyor Iron Man. Burada Doktor Strange var. Ben bunu başta normal shop sanmıştım. Oyunda kendimizi geliştirebildiğimiz veya bir şey satın alabildiğimiz. Öyle bir şey sanmıştım tabii ki de. Bana boşuna salak demeyin şimdi, ayıp olur. Yorumlar da öyle yazmayın. Ömer! Neredesin? Evet gençler, şu anda 60 bini topladım. Ama tabii ki de bitirmeden önce Ömer'le son vs. Gel Ömer. Aa doğru lan, kapıyı açmamıştım değil mi? Dur. Geliyorum komşu. En altta vs atacağız. Nasıl geldin? Bunu hak ediyorsun. Hadi fight. Başla tekrar. Ananı. Lan sen gitmişsin. Kara pantere gitmiş tutlamış ya. Gel lan buraya. Hani ne çubuk almış ama atıyor. Geber. Vuramıyorum ki. Kaç kaç. Bunu boşuna almadık biz. Woo, nerede bu? Aa, ya çıldıracağım ya. Gelme bak. Bak vururum. Sen hile yapıyorsun ama. Sen kendine şeyler bulmuşsun. Örümcek adam gibi zıplayıp başkalarının evini lootluyorsun. Ya vuramıyorum, bu ne ya? Mermim bitmiş demek ki. Lan nerede? Heh. Merdiven burada.
Korkak seni korkak.
Oğlum mermim yok, ben ne yapayım?
Sen öyle sana korkak.
Lan sen de korkak gibi gitmişsin, başkalarının evindeki eşyaları, silahları almışsın. Bir de bana diyor ya.
Sen de bir şey söyle,
Tamam işte, başkalarının evini niye lootluyorsun?
Hayır.
Hayır. Hayır bak. Seni döverim çocuk.
Aa, ananı lan vuramıyorum. Lan. Ya. Lan hayır. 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 Tamam, öldürüyorum seni. Hayır. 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 Geber. Hayır. Lan lan 16, 17. Lan canım gitti. Bak. Hayır, paralı mı? Hayır. Lan paralarım. Sen ne yapıyorsun ya? Lan oha, 10.000 param gitti lan sana. Neyse ben burada var zaten. Evet gençler, oyunu bitiriyorum burada. Yapma bak, oyunu bitireceğim. Kazanacağım, sen kaybettin hadi.
Şeyi aç.
Neyi?
Kapıyı.
Kapı açık ki zaten sana.
Açık mı?
Sen zaten evdesin ya.
Ama
Oyun bitti, hadi. Görüşürüz. Evet gençler, oyun böyle kazanılıyor. Daha çok bunun gibi video gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve... Deli olacağım ya. Sen ikincisin, sana daha çok para gelmiş. Ben birinciyim. 198 nedir ya? Neyse gençler.
Hadi oyundan çık, ben yanlışlıkla oyunu ben gireyim.
Tamam.
Çık oyundan.
Bugünlük bu kadar yeter. Hayır, reklam olmaz. Evet gençler, artık videonun konusuna gelelim. Neden uzun zamandır video atmıyorum? Şimdi onu göreceksiniz. Evet gençler, uzun zamandır neden video atmadığımı şu anda sebebini görüyorsunuz. Atmamamın sebebi bursluluk sınavı. Şimdi ben bursluluk sınavına girmiştim. Sonrasında videolarıma genellikle devam ettim. Devam etmedim. Öyle devam etti işte, gitti. Geçti. Ben şey yaptım. He, bu arada bursluluk sınavı ne derseniz şöyle bir genellikle onun en fazla yani sınır 12. sınıfa kadar 12. sınıfa kadar yani öğrencilerin girebildiği paralı bir sınav. Nasıl paralı? Eğer sınavı kazanırsanız ayda 500 TL kazanabiliyorsunuz. Ama tabii ki tarihi geçti işte. Ağzım iyice bozuldu ya. Ben kazanamadım sonuçta yani. Bir de uzun zamandır neden video gelmiyor? Ben bursluluk sınavına çalışmıyorum. Bursluluk sınavında sonuçları eğer kazanamazsam tabletim elimden alınacaktı. Kazanırsam videolar ard arda gelecekti. Ama kazanamadım. Yine de elimde kaldı. Bir de onun şokuyla beraber uzun zaman işte bekleye kaldım. En sonunda video gene geldi işte. Kaç gün olduğunu hatırlamıyorum tabii ki de. Ben tarihe bakarım. Tabii ki de 6. sınıfta tekrar girebilirim. 7. sınıfta tekrar girebilirim. 6. sınıfta tabii ki de puanlar biraz daha düşük oluyor. Mesela bu sene 450 puanda kazanabiliyoruz. Ama seneye biraz daha düşük puan. 450'den daha az puanla da kazanabiliriz. Ama ben şansımı denedim. Olmadı. Tekrardan deneyeceğim. Yani o da Allah'ın izniyle tabii ki de olursa. Evet. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bir de paylaşın kesinlikle videomu. Kimse izlemiyor ya. He, bir de görüşürüz.
Videoyu bitir diyorsanız like atın. Tamam hadi bitiriyorum. He bir de sınıfı 5 yazınca yanlış anlamayın. 5. sınıfta girecektim tabii ki de korona yüzünden. Olmadı, 6. sınıfa geçip öyle girdik. Neyse. Tamam kapatıyorum.